Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kendi kendine sınır koyamayanlardan bahsedeceğiz. Başkalarının hayatına karışanlardan. Yani kendi sınırlarını gerek fedakarlık için, gerek o insanların hayatına daha iyi bir şey katmak için, gerek kendisinin suçluluk duygusu için hayatına müdahale edenlerden bahsedeceğiz. Acaba biz başkaları sınır koysun diyoruz, kendimize sınır koyalım diyoruz, başkaları işte bizim alanımıza girdiğinde onları durduralım diyoruz. Peki biz başkalarının alanlarına ne kadar giriyoruz? Yani hayatımızda sınırları zorlayıp başkalarının hayatına ne kadar müdahale ediyoruz? Nasıl, ne zaman sınır tanımayan oluyoruz? Onların koyduğu sınırları bazen işte sınırları yukarıdan atlayarak aşıyoruz. Bazen de iyilik için yapıyoruz. Ben çok iyi bir insanım. Bak günlerdir evde dışarı çıkmıyor. Ona gittim arkadaşımı zorla dışarı çıkardım diyorum. Ya da çok fazla fedakarlık yapıyorum. Yani diyorum ki yani ben çok fedakar bir insanım. Gidiyorum onun evini temizliyorum, ona börekler çörekler yapıyorum. Ya da eşimin sorumluluklarını alıyorum. Peki bunları neden yapıyorum ben? Neden yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi sizden tam 5 madde olarak açık söyleyeceğim ama şu anda sizden şuna bakmanızı istiyorum. Benim hangi karşılanmamış ihtiyacımdan dolayı ben gidiyorum insanlara fedakarlık yapıyorum. İnsanların ihtiyacı olduğu için değil. Ben gidiyorum, insanlara fedakarlık yapıyorum. Sonra nankörlükle karşılaşıyorum. İnsanlara olabildiğince yardım etmeye çalışıyorum. O kadar vericiyim ki kendi özel hayatım bile yok. Yani çocuklarıma feda ettim kendimi. Arkadaşlarımın her istediğinde ben oradayım. İşte bu onların ihtiyaçları için değil. Şimdi senden şuna bakmanı istiyorum. Senin içeride hangi karşılanmamış ihtiyacın var? Ve sen hangi karşılanmamış ihtiyacını için kendine rağmen bunları yapıyorsun? Sakın deme ki ya işte ben yapıyorum insanlar beni anlamıyorlar. Ben fedakarlık yapıyorum insanlar nankör. Sakın bunları söyleme. Ben eşim için saçımı süpürge ettim. Sonunda başıma neler geldi demeyin. Sen karşılanmamış hangi ihtiyaçların için şu anda bu roldesin? Şimdi sen eğer bulduysanız bunu bir tarafa yazın. Şimdi bunun hangi sebepleri var? Birinci olarak aslında bizim duygusal yoksunluğumuz var. Yani duygusal olarak sevilmeye, onaylanmaya, takdir edilmeye mi ihtiyacım var? Bak bakalım. Yani hangi ihtiyacından dolayı bu kadar insanların hayatının içindesin? Yani arkadaşını her gün görme ihtiyacın, arkadaşının bütün kararlarına müdahale etme ihtiyacın, iyilik için, onun iyiliğini düşündüğün için ya da çocuklarının iyiliğini düşündüğün için. Acaba o sende tetiklenen ne? Sevilme, onaylanma, takdir edilme ihtiyacı mı? Duygusal olarak aslında birine Bağlanıyorsun ve hep o seni arasın, sorsun, her gün onunla beraber olmak mı istiyorsun? Bunu tamamen hatta onun ihtiyaçları için mi yaptığını iddia ediyorsun? Hayır, senin duygusal bağımlılık ihtiyacın var. İçeride neye ihtiyacın var? Sana ah ne kadar iyi bir insan, ne kadar fedakar bir insan, ne kadar dürüst bir insan desinler diye mi yapıyorsun? Şimdi bunun için biraz kendinle yüzleşmen gerekiyor. Şimdi ben bunu seanslarda çalıştığım zaman diyorlar ki hayır kesinlikle hocam öyle olur mu? Ben diyorlar yani ben iyilik yapmayı seviyorum o yüzden. Yani peki sevdiğin ne iyilik yaparken? Buna bakmak lazım. Benim hangi ihtiyacımı gideriyor benim yaptığım aşırı fedakarlık, kontrolcülük veya işte bu insanların hayatına müdahale etmek, kararlarına müdahale etmek acaba benim hangi ihtiyacımı gideriyor? Şimdi ikincisine, hayatımda acaba ben insanların kurtarıcısı mı olmak istiyorum? Yani bana muhtaç olsunlar istiyorum. Ya benim eşim yani bensiz hiçbir şey yapamaz. Ya benim çocuğum ben olmadan ödevini yapamıyor. Ya iki gece bıraksam uyuyamıyor bensiz. Yani ben vazgeçilmezim mi yaşamak istiyorsun? Böylece vazgeçilmez olup seni hiç kimse terk etmesin mi istiyorsun? Bak bakalım hayatına kimler seni terk etti de bu kadar o terk edilme şeman şu an tetiklendi ve insanlara seni terk etmesinler diye, seni bırakmasınlar diye kurtarıcı rolünü üstleniyorsun. Onları kurtarıyorsun. Aa, o sıkıntıdaydı gittim. O yardıma ihtiyacı vardı gittim onu kurtardım. O kadar çok işi vardı ki hepsini ben yapıverdim mi diyorsun? Bak bakalım hayatına. Bunlar da senin ihtiyaçların. Aslında şunu fark et. Hiç kimsenin sana o kadar da çok ihtiyacı yok. İhtiyacı olan tek kişi sensin. Hatta belki senin o küçük çocuk halin. Evet, üçüncü olarak da bazen aceleci olmamız, mükemmelliyetçi olmamız. Çabuk yapılsın, hemen bitsin iş diye insanlara müdahale etmemiz. Aa, eşimize diyoruz ki daha çöpe atmadın mı? Aa, daha işte bulaşıkları yıkamadın mı? Çocuğumuza diyoruz ki ay ödevini daha yapmadın mı deyip ya da yaptığı işi beğenmiyoruz. Aa, o kurabiye öyle mi yapılır? Ya o işte araba böyle mi yıkanır deyip o aceleciliğimiz ve o işlerin mükemmel olmasına duyduğumuz ihtiyaçtan dolayı mı acaba gidip onların bütün işlerini üzerimize alıyoruz? Bir de bu bakalım hangisi? Dördüncü olarak başkalarının yaşamı ve yaşamlarını kurtarmazsam, yaşamlarında sorumluluklarını ben üzerime almazsam kendini suçlu mu hissediyorsun? Bir bak bakalım bu var mı? Yani işte ben arkadaşımı arıyor beni, her gün arıyor, derdini anlatıyor. Çöplerini bana boşaltıyor gidiyor, boşaltıyor gidiyor. Yani duygusal çöplerinden bahsediyorum. Boşaltıyor gidiyor ve ben kendimi kötü hissediyorum. Belki o gün yapmam gereken işleri yapamıyorum. Kendi sorumluluklarımdan vazgeçiyorum. Ama eğer diyorum ona bugün gelme, bugün bana anlatma ya da eşime ya ben bugün işte senin yapman gereken işini yapmam dediğimde ne hissediyorum? Suçluluk mu hissediyorum?
Başkalarının sorumluluğunu almadığımda, başkalarının yapması gereken işleri yapmadığımda kendini suçlu mu hissediyorsun? Bu da senden. Demek ki insanlar indinde suçsuz olmaya mı ihtiyacın var? Ki başkalarının sorumluluklarını alarak hem kendine hem başkalarına ben suçsuzum mu diyorsun? Genelde bunlar nasıl oluyor? Kalabalık ailelerde büyüdüysek, kalabalık ailelerde ve en büyük çocuksak, bütün sorumluluk bizdeyse, işler hep bize baktıysa başkalarının sorumluluğunu almaya o kadar alışmışızdır ki sonra aslında bizim 40 yaşına gelmiş kardeşimizin borçlarını ödemeyi hala kendimiz sorumlu hissederiz. Ya da işte bir arkadaşımız bizden işte istemediğimiz halde, yani kaç defa aramamızı istedi ve gitti kaza yaptı ama tekrar istiyor ama biz hayır diyemiyoruz. Çünkü hayır dediğimde kendimi suçlu hissediyorum. Çünkü ben onu kurtaran, yani onun sorumluluklarını da üzerime alan kişiyim. Ya da çocuğum ödevlerini yapmadığında öğretmeni diyor ki ya çocuğunuz sınıfta kaldı, ödevlerini yapmadı, ben kendimi suçluyorum. Ne, ben o kadar kötü bir anneyim ki sorumluluklarımı yerine getiremedim. Hayır, o çocuğunun sorumluluklarıydı. Ya da eşimize karşı bütün sorumlulukları üzerimize alıp sorumlulukları almadığımızda da kendimizi suçlu mu hissediyoruz? Şimdi böyle durumlarda ne olur biliyor musunuz? Yaşadığınız şey bu oluyor değil mi? Yani siz insanların sorumluluklarını suçluluk duygunuzdan dolayı alıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz o iş sizin oluyor. Sonra işlerin yükünden o kadar bunalıyorsunuz ki artık vermek istiyorsunuz. Diyorsunuz, bana geliyorlar aile koçluğuna, diyorlar ki ya bütün işleri ben yapıyorum evde. Bütün faturalar benim üzerime, bütün işler benim üzerime, her şeyi ben alıyorum. Eşim hiçbir şey yapmıyor. Peki diyorum ilk evlendiğinizde nasıldı? Eşi diyor ki ben mutfağa girdim, işte aldı mutfağı. Yapamazsın dedim. Bu sefer ben yapmadıkça, o yapmadıkça siz ne yapıyorsunuz? Siz alıyorsunuz. Bütün sorumlulukları, bütün işi. Bir süre sonra o kişi sizin bu şeyinizi fark ediyor. Yani sizin işleri yapmadığında, onun işlerini bile olsa yapmadığınızda kendinizi suçlu hissettiğinizi fark ediyor. Ve size diyor ki işte zaten sen de iyi bir anne değilsin. Zaten sen de bak iyi bir ev hanımı olsan şöyle yapardı diyor. Sizin o suçluluk duygunuzu besliyor. Siz ne yapıyorsunuz bu sefer? Daha da fazla yapmaya, daha da fazla yapmaya başlıyorsunuz. Ve bir yerde aslında takılıp kalıyorsunuz. Çok yoruluyorsunuz. Çok yorulduktan sonra hatta bana <laughs> geliyorsunuz. Hatta eşime bilinçaltına geliyorsunuz. Çok yoruluyorsunuz. Artık bedeniniz diyor ki yapma, yapamazsın. Sen sadece kendinden sorumlusun diyor. Ama zihinsel olarak buna ikna olmamız daha fazla zaman getiriyor diyebilirim. Beşinci olarak da kendi kendimizi mutlu etmeyi eğer biz bilmiyorsak başkalarını mutlu ederek mutlu olmaya çalışıyoruz.
Yani ben kendim kendimle mutlu olamıyorum. Kendimi mutlu edemiyorum. Üretmiyorum. İşte kendimi geliştirmiyorum. Ne yapıyorum? Başkaları geliştirsin. Hani çocuğum, ben olamadım çocuğum olsun. Ben yiyemedim çocuğum olsun. Ne yapıyorum? Kendi mutluluğumu kendim kazanamıyorum. Bu sefer çocuğum üzerinden. Mesela çok fazla böyle şeyle karşılaşırsınız. Ne yapıyor? Kendi evliliğindeki problemleri çözemiyor. Kendi evliliğinde bin türlü problem var. Başkasının evliliklerine karışıyor. Gidiyor işte kızının evliliğine, gidiyor oğlunun evliliğine müdahale ediyor. Onların mutluluğu üzerinden kendini mutlu etmeye çalışıyor. Ben mutlu olamadım, başkası. Oysa ki var olan problemlerim var ve bunu çözecek olan sensin. Sen kendi kendine nasıl mutlu olabilirsin? Kendi kendine bu problemleri nasıl çözebilirsin? Ona yoğunlaşmak yerine odak değiştiriyor ve ne yapıyor? Başkaları mutlu olsun. Ben başkaları mutlu olsun. Ya ben yemesem de onlar yesin. Ben giymem, onlar giysin. Hayır, olmuyor. Bu senin ihtiyacın. Kendini mutlu edemediğin için mutlu olma ihtiyacını başkalarını mutlu ederek karşıladığını fark et. Bunları fark etmek bize ne kazandırır? Öncelikle sen kendin, eğer bunlardan herhangi bir tanesi varsa sen sınır tanımayan birisisin. Sen fedakar değilsin. Sen <laughs> iyilik meleği hiç değilsin. Kurtarıcı da değilsin. Bunlarla yüzleş. Sen insanların hayatına müdahale eden, sınır tanımayan, kendi sınırlarını ve başkalarının sınırlarını bilmeyen birisin. Ve bunu değiştirmek için kendinle yüzleşmen ilk adımın diyorum. Ve burada şimdi bana gelecek mesajları <laughs> nasıl yorumlar yapacaksınız bilmiyorum. Ama bunu fark etmek, yani ben ne yapıyorsam kendi ihtiyaçlarım için, kendi ihtiyaçlarımı gidermek için yapıyorumu fark et ve sonra eğer bunu değiştirmek istiyorsan oradan başla diyorum. Bunların hepsini not edersen, bir deftere, koçluk defterine not ettiğinde gelişiminin, değişiminin çok daha hızlı olduğunu göreceksin. Ve başka bir YouTube videosunda buluşmak üzere sizi derin bir yüzleşmeyle bırakıyorum.